Merhabalar. Bu videomuzda nasıl ürün talebi oluşturacağımızı göstereceğim. Yukarıdan ürünler kısmından arama yapabileceğiniz gibi son eklenen ürünler burada gelecektir. Arama kısmına da kendimiz yazabiliriz. Örneğin yazıcı arıyorum. Arama düğmesine bastım. Ayrıntılı aramak için sol taraftaki filtreler kısmını kullanabilirsiniz. Filtre uygulayabilirsiniz. İlgili ürünü beğendim. Okulum için uygun olduğunu düşündüm. Buraya gelip kaç adet varsa, kaç tane ihtiyacımız varsa ihtiyaç kadar buraya yazıyoruz. Talep oluştur düğmesine basıp en son talebi onaylıyorum düğmesine basarak talebimizi oluşturuyoruz ve bu talep diğer kuruma iletilmiş oluyor.